Herkes zalim, kendini alim hissetmen bile normal. Çünkü dışarıda senin gibiler için özel idman yapıyorlar. Bunu külahıma bir de günahıma girip anlatacak bu yürek. Belki de vardır ama denemem lazım. Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Gerçek aşklara demiş ki benden uzak olsun. Peki niye her gün ağlıyorsun, sebebini sana gece gezenlere aç bir sor. Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Gerçek aşklara demiş ki benden uzak olsun. Peki niye her gün ağlıyorsun, sebebini sana gece gezenlere aç bir sor. Oturuşu, dokunuşu, kendini savuruşu yüzyıllar boyu aynı. Sürmedi ilelebet her şeye muhalefet olmana bir sebep var mı? Bunu külahıma bir de günahıma girip anlatacak bu yürek. Belki de vardır ama denemem lazım. Oturuşu, dokunuşu, kendini savuruşu. Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Gerçek aşklara demiş ki benden uzak olsun. Peki niye her gün ağlıyorsun, sebebini sana gece gezenlere aç bir sor.